Yani şimdiye kadar hiçbir siftah yapamadık diyorsun ha.
Vallahi yok.
Yani fiyatlarımız nasıl? Yani şöyle bir örnek verelim. Şu hayvanımız
Fiyatlarımız ucuz bak. Şu hayvanımız 650 kilo.
canlı 650.
Poşetlerinize koyuyor, kiloyla size veriyor. Tüm vatandaşlarımıza ilanen duyurulur.
Ya gerçekten üzüldüm amca senin için ya. Şimdi bu kadar masraf ettin, bu kadar şey yaptın.
Vallahi.
Kamyonu çağırdın, yükleyip geri memleketine.
Kamyon.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hayırlı satışların olsun. Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Nereden geldin? Nerenin malları?
Kırıkkale ili Keskin ilçesi.
Kırık.
Kastamonu hayvan pazarından satın aldım geçen sene.
Bir sene baktın, besledin.
Bir sene baktık, besledik, emeğini çektik.
Nasıl?
Hayvanların hiçbirine alan da yok, satan da yok. Et kilosunun aşağısına veriyorlar.
Satış olmadı yani şimdiye kadar.
Şu anda hiç yok.
Amca
Ben de kapattım, kızdım, arabamı çağırdım, alıp götürüyorum hayvanı.
satış yapmadan bayram beklemeyeceğim, gideceğim diyorsun yani.
Tabii tabii, ben et kilosundan aşağı hayvan satmam.
Ya o zaman şimdi buraya ne kadar masraf verdin sen abi?
50 bin lirayı buldu. Sadece yer parası 10 bin lira. Nakliyesiydi, şuydu, buydu. Yattığımız yerler perişan. Rezilliğin içerisinde çalışıyoruz.
Yani şimdi şöyle baktığımız zaman şöyle 2 peron mu 3 peron mu senin?
3 peron, şu yandaki de benim.
3 peron senin. Yani toplam şey ne kadar oldu yer parası?
Beşerden 15 bin lira.
5 yerden 15 bin lira. Sen buraya Kırıkkale'den getirdin, nakliyeni verdin.
Evet.
Şimdi geri götüreceğim diyorsun, nakliyeni vereceksin.
Evet.
O kadar gün kaldın, yedin içtin. Kül.
Yemi dünyanın parası. Yemi hiç saymıyor.
İşte
93 bin liraya aldık burada. Duysun devlet baba. Devletin çöplüğünü biz para haline getiriyoruz. Bizi böyle rezil ettiler.
yani şimdiye kadar hiçbir siftah yapamadık diyorsun ha.
Vallahi yok.
Doğrudur abi, doğrudur. Yani fiyatlarımız nasıl? Yani şöyle bir örnek verelim. Şu hayvanımız
Fiyatlarımız ucuz bak. Şu hayvanımız 650 kilo.
canlı 650 kilo gelir.
650 kilo 14 bin lira istiyor. Soran dahi yok. 10 bin lira veriyorlar.
Ya 10 bin lira da yazık günah yani. Şimdi senin de bu emeğin var, ihtiyacın var haliyle. Geri aldığın zaman bunu yerine koyman gerekir.
Ve
Sen seneye de kurban yetiştireceksin.
pazarda buzağı 7500 lira.
Doğru.
6 aylık buzağı 7500 lira. 8000 lira.
Sen bunu 14 bin
Adam gelmiş 10 bin lira veriyor. Nasıl veriyor?
liraya kadar vereceksin.
14 bin lira istiyorum. Şu anda da müşteri varsa bakın pazar yerine bomboş.
14 bin lira veriyorum ama alan yok diyorsun.
14 bin lira istiyorum, alan yok.
650 kilo mu gelir demiştin?
650 kilo paskülü.
Karkas eti ne kadar çıkar bunun?
Kargas eti 370-380 kilo.
Maşallah. Diğer fiyatlarımız nasıl? Mesela şu baştaki tosunumuzu da örnek verelim bir amca.
Buna önce 14 lira istedik.
14 milyar istedik.
Önce 14 milyar istedik. Şu anda 11 milyar istiyor. Müşteri bile yok. 8 lira veriyor bu adam.
Yani sen dip rakam olarak yani benim zarar etmeyeceğim bir şekilde dediğin zaman yani rakamın kaç lira olacak? Yani şundan aşağıda vermem ama.
Ya bu et kilosuna en az 10 bin lira para tutar. Ete.
Evet.
Adam 8 bin lira veriyor ya.
Doğru.
Sonra bunun pazarda alınışı 10 bin lira. Simental bu Kastamonu hayvanı. Hepsi Kastamonu hayvanı.
Evet. Hepsi et ırkı yani.
Hep et ırkı.
Randımanı yüksek hayvanlar.
Randımanı yüksek. Buraya da halen hiç giren olmuyor. Böyle yerli mal, ufak mal. Onlar almaya çalışıyor. Vatandaşın alım gücü de zayıf.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Çiftliklere yöneliyor diyorlar satıcılar, alıcılar.
Yok, yok, alakası yok.
Pazara gelen yok diyorlar. Hani koronadan dolayı korktukları için söylüyorlar ama.
Abim yok, onunla alakası yok. Şimdi işgüzar tüccarlarımız çıktı. 20 kilo et 1500 lira diyor. Allah rızası için kurban kesilir. Et alacaksan git kasaptan al.
Doğru. Caiz değil.
Caiz değil, ben fetva veremem. Müftülükten sorsunlar. Ya öyle bir şey olmaz. Adam ineği kesiyor, öküzü kesiyor, anguzu kesiyor, poşetlerinize koyuyor, kiloyla size veriyor. Tüm vatandaşlarımıza ilanen duyurulur.
Bu marketler de öyle yapıyor o zaman.
Ben isim veremem.
Nasıl kesiliyor, nasıl yüzülüyor, abdestli mi?
Tüm inek kesiyorlar. İnek, inek, patlak, zayıf inek, kemikli hale getiriyorlar. Randımansız malları poşetlerine koyuyorlar. Gidin vatandaşı bayram gününde ziyaret edin, bakın poşetlerine.
Yani siz bir satıcı olarak şunu öneriyorsunuz değil mi?
Duble et satıyoruz biz. Doğal, yerli mal. Kendi yemimize de bakabilirsiniz. Yani doğal yem, fenli yem, arpa kepek, başka bir şey yok.
Evet. Ya gerçekten üzüldüm amca senin için ya. Şimdi bu kadar masraf ettin, bu kadar şey yaptın.
Vallahi.
Kamyonu çağırdın, yükleyip geri memleketine götüreceksin.
Kamyonu şu anda çağırdım. Akşam da gelebilirsiniz, gideceğim. Bu lüks pazara yazıklar olsun.
Allah yardım etsin.
Neydi buranın adı? Karabük Belediyesi'ne ayıp, ayıp, ayıp.
Altında.
Altındağ Belediyesi.
Altındağ Belediyesi'ne bağlı Karapürçek'te Kavaklı bölgesindeki bu hayvan pazarına, bu lüksle ayıp.
Karapürçek.
Yazıklar olsun.
Toplamda kaç hayvan getirdin amca?
35 tane.
Allah yardımcın olsun ya. Gerçekten hani şöyle baktığın zaman bir şey diyemiyorum ya. Gerçekten Allah yardımcın olsun diyelim ya. İnşallah seneye
Bizi bu hale getirenler utansın.
utansın diyelim amca ya, utansın.
Allah utansın.
Var mı son söylemek istediğim şey?
Son söylemek istediğim, şu anda hayvancılar son durumunu yaşıyor. Bakın bu hayvancıları kaybederseniz 3-5 yıl sonra bir daha kesmeye kurban da bulamazsınız.
Zaten iş oraya gidiyor.
Vatandaş, bu vatandaş bu hayvancıyı biraz desteklemesi lazım.
Doğru. Sahip çıkması lazım.
Vallahi billahi hayvan pazarlarını gezin, belgesellerini izleyin, hayvan programlarını izleyin. Bu kadar buzağı 7,5-8 bin lira. Bu adam geliyor burada koca tosuna 8-10 bin lira veriyorlar. Bu böyle bir dünya olmaz.
Doğru söylüyorsun abi.
Yazıklar olsun.
Mal etmez o. Mal.
İnşallah diyelim, şöyle bir temennide bulunuyorum. Seneye daha bir satışın olur, uygun bir satışın olur da.
Tövbeler tövbesi, ben besiciyim, götürürüm kasaba yetiştiririm. 300 kilo mu geldi örnek kargası 35 lira 10.500 lira mal alır. Burada 8 liraya vatandaştan oyun oynayamayız biz.
Doğru. Bir de zarar, küllüm zarar edeceksin.
Ya bu yer parası falan 1000 lira hayvan başı ya.
Doğru söylüyorsun abi.
Basit paralar değil bunlar.
Allah kolaylık versin diyelim abi.
Affedersiniz ayaklarımıza bakın yani, bu böyle basit bir işle uğraşmıyoruz biz.
Doğru. Allah kolaylık versin abi.
Allah razı olsun.
Hayırlı satışlar olsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun.